Merhaba arkadaşlar, bugün K P S S lisans konularını ve K P S S lisans soru dağılımlarını güncel olarak paylaşıyoruz. Öncelikle K P S S lisans sınavından kısaca bahsetmek daha iyi olacaktır. Kamu personeli seçme sınavı Ö S Y M tarafından kamu kurum ve kuruluşlarında görev alacak personellerin belirlenmesi amacıyla yapılan sınavın adıdır. K P S S lisans sınavına sadece dört yıllık ve üzeri yükseköğretim programlarını bitirenler başvuruda bulunabilirler. K P S S lisans sınavında Türkçe, matematik, geometri, tarih, coğrafya ve vatandaşlık derslerinden soru gelmektedir. K P S S lisans testlerinde yüz yirmi soru sorulmaktadır. Adaylara yüz yirmi soru için verilen süre ise toplam yüz otuz dakikadır. Sınav, genel yetenek, sözel mantık, sayısal mantık, genel kültür, tarih, coğrafya, vatandaşlık derslerinden oluşmaktadır. Şimdi K P S S konularına geçelim. Öncelikle matematik K P S S lisans konuları ile başlamış olalım. İşte K P S S lisans matematik konuları. Temel kavramlar. Basamak kavramı. Bölme bölünebilme kuralları. EBOB EKOK. Birinci dereceden denklemler. Rasyonel sayılar. Üslü sayılar. Köklü sayılar. Çarpanlara ayırma. Basit eşitsizlikler. Mutlak değer. Oran orantı. Problemler. Kümeler. Fonksiyonlar. İşlem. Modüler aritmetik. Permütasyon. Kombinasyon. Olasılık. Tablo ve grafikler ve son olarak sayısal mantık. K P S S lisans matematik konuları güncel olarak bu şekildedir. Şimdi de K P S S lisans matematik konulara göre soru dağılımına göz atalım. Arkadaşlar, ekranda görmüş olduğunuz tabloda yer alan veriler yıllara göre tespit edilmiş yaklaşık soru sayılarıdır. Yıldız işaretinin anlamı bu konudan sorunun gelmesi ya da gelmemesi beklendiği anlamına gelir. K P S S lisans matematik soru dağılımı şöyle. Temel kavramlar konusundan iki soru. EBOB EKOK iki. Birinci dereceden denklemler bir. Rasyonel sayılar bir. Üslü sayılar iki. Köklü sayılar iki. Çarpanlara ayırma bir. Basit eşitsizlikler bir. Mutlak değer bir. Oran orantı iki. Sayı kesir problemleri bir iki. Yaş problemleri bir. Hız, hareket problemleri bir. Yüzde, kar, zarar problemleri iki. Grafik problemleri iki. Kümeler bir. Fonksiyonlar bir. İşlem bir. Olasılık bir soru ve son olarak sayısal mantık konusundan üç soru sorulabilir. Genel olarak K P S S lisans matematik soru dağılımı bu şekildedir. Bu tablodan K P S S lisans matematik dersine çalışırken önem vermeniz gereken konuları belirleyebilirsiniz. İşte K P S S lisans geometri konuları. Temel geometrik kavramlar. Doğruda ve üçgende açılar.
Üçgenler, çokgenler ve dörtgenler, çember ve daire, katı cisimler ve son olarak analitik geometri. K P S S lisans geometri konuları güncel olarak bu şekildedir. Şimdi de K P S S lisans geometri konulara göre soru dağılımına göz atalım. Arkadaşlar, ekranda görmüş olduğunuz tabloda yer alan veriler yıllara göre tespit edilmiş yaklaşık soru sayılarıdır. Yıldız işareti değişen yıllara göre soru gelip gelmemesi ihtimali olan konulardır. K P S S lisans geometri soru dağılımı şöyle. Üçgenler konularından bir iki soru. Çokgenler ve dörtgenler bir soru. Çember ve daire bir soru ve son olarak analitik geometri konusundan bir soru sorulabilir. Genel olarak K P S S lisans geometri soru dağılımı bu şekildedir. Bu tablodan K P S S lisans geometri dersine çalışırken önem vermeniz gereken konuları belirleyebilirsiniz. İşte K P S S lisans Türkçe konuları. Sözcükte anlam. Cümlede anlam. Paragrafta anlam, anlatım ve yapı. Sözcükte yapı ekler. Ses bilgisi. Sözcük türleri. Fiiller, ek fiil ve fiilimsi. Cümlenin ögeleri. Fiil çatısı. Cümle türleri. Anlatım bozuklukları. Yazım kuralları. Noktalama işaretleri ve son olarak sözel mantık ve akıl yürütme. K P S S lisans Türkçe konuları güncel olarak bu şekildedir. Şimdi de K P S S lisans Türkçe konulara göre soru dağılımına göz atalım. Arkadaşlar, ekranda görmüş olduğunuz tabloda yer alan veriler yıllara göre tespit edilmiş yaklaşık soru sayılarıdır. K P S S lisans Türkçe soru dağılımı şöyle. Sözcükte anlam konusundan bir iki soru. Cümlede anlam iki üç soru. Paragraf on dört soru. Sözcükte yapı bir soru. Ses bilgisi bir soru. Sözcük türleri iki soru. Cümlenin ögeleri bir soru. Cümle türleri bir soru. Anlatım bozuklukları bir soru. Yazım kuralları bir soru. Noktalama işaretleri bir soru ve son olarak sözel mantık ve akıl yürütme konusundan dört soru sorulabilir. Genel olarak K P S S lisans Türkçe soru dağılımı bu şekildedir. Bu tablodan K P S S lisans Türkçe dersine çalışırken önem vermeniz gereken konuları belirleyebilirsiniz. İşte K P S S lisans tarih konuları. İslamiyet öncesi Türk devletleri. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde kültür ve uygarlık. İlk Türk İslam devletleri. Türk İslam devletlerinde kültür ve uygarlık. Anadolu Selçuklu Devleti ve Beylikler dönemi, Türkiye tarihi. Anadolu Selçuklu Devleti ve Beylikler dönemlerinde kültür ve uygarlık. Osmanlı Devleti kuruluş dönemi Beylikten Devlete. Osmanlı Devleti yükselme dönemi Dünya gücü Osmanlı. Osmanlı Devleti duraklama dönemi. Osmanlı Devleti gerileme dönemi. Osmanlı Devleti dağılma dönemi. Osmanlı kültür ve medeniyeti. X X yüzyılda Osmanlı Devleti. Mondros ve sonrası. Milli Mücadele Hazırlık Dönemi. Kurtuluş Savaşı'nda cepheler. Türk İnkılabı Atatürk ilke ve inkılapları.
yirmi yüzyıl başlarında dünya. Küreselleşen dünya. Atatürk dönemi Türk dış politikası. İki Dünya Savaşı ve Türkiye. Soğuk Savaş ve Yumuşama dönemi ve son olarak Mustafa Kemal'in hayatı. K P S S lisans tarih konuları güncel olarak bu şekildedir. Şimdi de K P S S lisans tarih konulara göre soru dağılımına göz atalım. Arkadaşlar, ekranda görmüş olduğunuz tabloda yer alan veriler yıllara göre tespit edilmiş yaklaşık soru sayılarıdır. K P S S lisans tarih soru dağılımı şöyle. İslamiyet öncesi Türk devletleri konusundan bir soru. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde kültür ve uygarlık bir soru. İlk Türk İslam devletleri bir soru. Türk İslam devletlerinde kültür ve uygarlık bir soru. Osmanlı Devleti siyaseti dört soru. X X yüzyılda Osmanlı Devleti bir soru. Osmanlı kültür ve medeniyeti üç soru. Milli Mücadele Hazırlık Dönemi beş soru. Türk İnkılabı Atatürk İlke ve İnkılapları iki soru. Atatürk dönemi Türk dış politikası üç soru ve son olarak küreselleşen dünya konusundan üç soru sorulabilir. Genel olarak K P S S lisans tarih soru dağılımı bu şekildedir. Bu tablodan K P S S lisans tarih dersine çalışırken önem vermeniz gereken konuları belirleyebilirsiniz. İşte K P S S lisans coğrafya konuları. Türkiye'nin coğrafi konumu. Türkiye'nin yer şekilleri ve özellikleri. Türkiye'nin iklimi ve bitki örtüsü. Türkiye'nin su, toprak ve bitki varlığı. Türkiye'de çevre sorunları ve doğal afetler. Türkiye'nin nüfus ve yerleşme coğrafyası. Türkiye'nin ekonomik coğrafyası ve son olarak Türkiye'nin bölgesel coğrafyası. K P S S lisans coğrafya konuları güncel olarak bu şekildedir. Şimdi de K P S S lisans coğrafya konulara göre soru dağılımına göz atalım. Arkadaşlar, ekranda görmüş olduğunuz tabloda yer alan veriler yıllara göre tespit edilmiş yaklaşık soru sayılarıdır. K P S S lisans coğrafya soru dağılımı şöyle. Türkiye'nin coğrafi konumu konusundan bir soru. Türkiye'nin yer şekilleri ve özellikleri dört soru. Türkiye'nin iklimi ve bitki örtüsü iki soru. Türkiye'nin nüfus ve yerleşme coğrafyası iki soru. Türkiye'nin ekonomik coğrafyası sekiz soru ve son olarak Türkiye'nin bölgesel coğrafyası konusundan bir soru sorulabilir. Genel olarak K P S S lisans coğrafya soru dağılımı bu şekildedir. Bu tablodan K P S S lisans coğrafya dersine çalışırken önem vermeniz gereken konuları belirleyebilirsiniz. İşte K P S S lisans vatandaşlık konuları. Hukukun temel kavramları. Anayasa hukukuna giriş. Anayasa tarihi. Cumhuriyet ve Cumhuriyetin nitelikleri. Temel hak ve ödevler. Yasama. Yürütme ve son olarak yargı. K P S S lisans vatandaşlık konuları güncel olarak bu şekildedir. Şimdi de K P S S lisans vatandaşlık konulara göre soru dağılımına göz atalım. Arkadaşlar, ekranda görmüş olduğunuz tabloda yer alan veriler yıllara göre tespit edilmiş yaklaşık soru sayılarıdır. K P S S lisans vatandaşlık soru dağılımı şöyle. Hukukun temel kavramları konusundan bir soru. Anayasa hukukuna giriş konusundan bir soru.
Anayasa tarihi konusundan bir soru. Temel hak ve ödevler konusundan bir soru. Yasama konusundan iki soru. Yürütme konusundan iki soru ve son olarak yargı konusundan bir soru sorulabilir. Genel olarak K P S S lisans vatandaşlık soru dağılımı bu şekildedir. Bu tablodan K P S S lisans vatandaşlık dersine çalışırken önem vermeniz gereken konuları belirleyebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. K P S S'de yüksek puan almanız ve istediğiniz hedefi elde etmeniz dileğiyle. İyi çalışmalar.